Bugün günlerden cumartesi, turumun 24. günündeyim. Bursa Nilüfer'deyim. Dün akşam bir arkadaşa davetliydim. Kendisiyle akşam muhabbet ettik, sohbet ettik. Sabah da beni uğurladı, kahvaltı yaptık. Saat 12'yi 10 geçiyor şu anda. Buradan devam ediyoruz Bandırma'ya doğru. Şu an benzinciye geldim. Benim depo yarımdı. Benzin alıyorum. Benzin şu an 20 küsüre düşmüş. Bir göl yazıdan göl manzarası göstereyim size. Burada gezilecek birkaç yer var böyle. Tabelada gördüm. Turistik bir alan. Ben sadece tarihi çınar için geldim ama buraya. Ağlayan çınar. Birkaç yer varmış gezilip görülecek yerler. Eski tarihi bir kilise. Burayı kültür evi yapmışlar. Böyle bu kadar yani. Yol üzerinde Eski Karaağaç Leylek Köyü diye bir yer var. Yakın bir mesafe. Gidelim bir kayıt alalım, yola devam edelim. Leylek, beni sen mi getirdin lan? Oğlum niye getirdin? Aldığın yere geri götür. Burada bir tane gözlem kulesi var. Leylek var mı acaba? Bakalım. Kuleden baktım ama herhangi bir leylek falan göremedim arkadaşlar. Şu an biz neredeyiz? Şöyle geniş bir alalım burayı. Şu anda tam şunun şurasındayız. Şu yapının yanındayım, şu bahçedeyim. Şu an arkadaşlar Bandırma sınırına geldim. Buradan Erdek'e gidiyoruz. Erdek sahilde bir yerde kamp atmak istiyorum. Yarımadanın etrafında dolaşacağım. Öyle bir plan yaptık. Şu ileride bedava lokma dağıtıyorlar sanki. Baktım kuyruk var. Park ettim, buraya gideceğim, bakacağım.
Kim hayır yaptıysa Allah razı olsun. Bugüne kadar yediğim en iyi bir şey diyebilirim. Şu an Erdek'e geldim. Marketlerden birine girip bir şeyler alacağım. Ondan sonra kamp alanına gideceğiz. Öyle geldik. Abi bir tane ekmek alacağım kahvaltı için. Ekmek 20 TL mi? 5 TL. 1000 gram 20 TL'ymiş. Ekmeği aldık. Şimdi adanın etrafını dolaşmaya devam. Su eksiğimiz de yok. Şu an Narlı'dan çıktım. Adayı dolaşmaya devam ediyorum. Biraz rüzgar sıkıntı yaratıyor. Yollar da dar ve virajlı olduğu için insanlar da dikkatsizler. Çok hızlı geliyorlar. Bu yolda çok dikkat etmek lazım. Aşağıda da kalanlar var ama devam etmeyi düşünüyorum ben. Aslında burada da olabilir. Yol şuraya kadar bozuk. Aslında şuradan aşağıda bir sıkıntı yok da. Şurası biraz bozuk yani. Saat 9. Ben kendime bir yer buldum manzaralı ama kutuyu bir açtım. Motosikletin yağı vardı. Eski yağı. O nasıl oldu bilmiyorum. Bir yerinden patlamış mı ne olmuşsa kutunun içerisine akmış. Buradan bir yerden akıyor. Anlayamadım yani nereden akıyor. Tepesinden mi akıyor? Bir yerden damlıyor. Evet. Nasıl patlamışsa bilmiyorum yani artık bu. Akşam yemeğinde ton balığı ve öğlende aldığım bir şey var. Bunu yememiştim.
Saat 07:30 günlerden pazar, turumun 25. günündeyim. Erdek Yarımadası'ndayım. Şimdi ben elimi sileceğim böyle. Ondan sonra kaldıracağım, atacağım. Ben şimdi bir de çöp tenekesi mi arayacağım bunu atmak için? En güzeli böyle kaldır at. Bak zaten bunlar da öyle yapmışlar, görüyor musun? Kaldırıp atmışlar. Adam şimdi çöp tenekesi mi arayacak, duracak, kalkacak. Getirmesi kolay, yemesi içmesi kolay, atması zor. Bak her taraf pislik, görüyor musun? Her taraf ıslak mendil, pet şişeler. Bu ne pisliktir arkadaş ya. Her köşe başı böyle. Yalnız sadece burası böyle değil. Bugün yine kahvaltıda yumurta var. Biraz zeytinim var. Ondan sonra da üçgen peynirim var. Ben kampı tam şunun tepesinde yapmıştım. Şurada da kahvaltımı yaptım. Aracın olduğu yerde. Bu geçtiğimiz yerde ormanlı. Ben buraya gelecektim. İyi ki gelmemişim. Benim durduğum yer buradan daha güzelmiş. Bence adanın kamp yapılabilecek en iyi yeri burası. Buradan aşağı böyle dere akıyor. Böğürtlenler oldunuz mu? Lan ben seni uzun zamandır bekliyorum. Yes.
Okay, good, good.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Siz Türk müsünüz?
Evet.
Ha.
There is a camera here.
Nereden nereye böyle?
Cameraman.
Bursa'dan çıktık, öyle bu Kapıdağı'nı turuyoruz.
Ha, anladım. Tanışıyorsunuz bir yerden?
Öyle yolda tanıştık.
Öyle mi?
Hı hı.
Anladım. Ben de tur yapıyorum. İstanbul, Karadeniz, ondan sonra şimdi İstanbul'a geri dönüş yapıyorum.
Ha şeyde. Gemiye bineceğim o zaman.
Aynen. Çanakkale'ye gideceğim. Çanakkale'den sonra artık devam.
Yeah, we are going to Çanakkale.
Okay. <laughs> Ben sizi tutmayayım.
Let's go.
Let's go.
Böyle. Ben böyle gidiyorum.
This way, this way.
Yeah, tell him that there is a beautiful spot. You can take good picture there.
Burada çok güzel resim çekilecek bölgeler var.
Ha, evet.
Özellikle o tepede çeşme var. Oradan aşağıya çekmeyi unutma.
Öyle mi?
30 kilometers, 30 kilometers.
Tamam, okey. Su akıyor mu? Akıyor.
Adanın etrafını dolaşmaya devam ediyorum. Birazdan çıkışa geleceğiz. Çok fazla yolum kalmadı. Ama çok güzel manzaralar var. Şu an Edincik'teyim. Bir müftülüğün parkındayım. Burada şimdi krep hazırlayacağım. Krep yiyeceğim. Saat 2:30 falan mı? 3 olmuş. Saat 3. Benim karnım acıktı. O kadar gezmeden sonra biraz da denize girdim. Burada bir şeyler atıştıracağım. Ondan sonra devam edeceğim Biga'ya doğru. Krep için ne lazım? Un lazım. Bal lazım. Bal lazım değil lan. Biraz önce bal yedim de ekmek vardı birazcık. Yumurta lazım. Yumurtayı getirmemişim. Bir saniye yumurtayı getireyim. Un, tuz, yağ. Şimdi ne lazım? Yumurta. Hain yumurta. Buradasın, niye söylemiyorsun? 2 saattir seni arıyorum ben. Biraz önce şu araç geldi. Onlardan da izin aldım. Dedim ben burada oturuyorum, problem olur mu diye. Burada görevliler sanırım. Bahçeden dedi istersen biber alabilirsin, domates alabilirsin dedi. Birkaç tane koparttım. Bahçe domatesinin tadı ayrı, biberin tadı ayrı oluyor. Birkaç tane de kopardım zaten. 3 tane domates aldım. Bununla 4 oldu. Yeter bunlar bana. Ben yaramaz adamın tekiyim. Hüsniye diye birine aşığım. Kızı ne yaptımsa tava getiremedim. Şimdi karşımda Hüsniye olsaydı şöyle derdim. Hüsniye, ben seni çok seviyorum. Seni görünce kalbim küt küt atıyor. Hüsniye, bana 5 çocuk yapar mısın Hüsniye? Ben buradan Biga'ya doğru devam ediyorum arkadaşlar. Yemek işini hallettim. Videoları beğenir, yorum yaparsanız sevinirim. Çok zor şartlar altında video çekmeye çalışıyorum. Zor şartlar dediğim şu: telefonum bozuk. Bozuk olduğu için zor oluyor. Ekranı yaptırdım. Hala ekranda sıkıntılar var. Kendi kendine abuk sabuk bir şeyler yapıyor. Zaten telefoncu düzgün yapmamış. Hattı çıkarttığımız o pimini dahi takmamış. Onu ben fark etmedim.
Böyle abuk subuk bir yerlere giriyor. Ben onu orada fark edemedim. Ara ara yapıyor. O yüzden fark etmediğimiz için oradan çıktıktan sonra da artık zaten bir 50 kilometre 100 kilometre yol gelmiştim. Daha da geri gitmedim. Belki 100-150 kilometre yol gitmiştim. Daha da geri gidemedim. Telefona da ulaşamıyorum. Yani arayacağım var ya, ağzıma geleni söyleyeceğim yani. Doğru düzgün tuşu muşu basmıyor. Bir şeyler oldu. Takamamış, o tutturamamış onları. Burada telefoncuya satıp yeni telefon alacaktım. Kimsenin günahına girmek istemiyorum. Ben bu şekilde telefonu satıyorum. Dün telefoncuya gittim. Telefonu verecektim. Bayağı bir oyalandım orada. O yüzden de akşamda geç kaldım. Videoda atamadım. Telefoncularda zaman kaybettim. Telefona 2000 lira veriyordu. Telefonun güç tuşu biraz zor basıyordu. Dedim bak zor basıyor. Hani ben söyleyeyim baştan. Dedi ki bir telefoncuya soralım. O da dedi ki 150 liraya yaparız. 150 lira düşeriz hesaptan. Sonradan düşündüm ya şimdi bunun ekranında sıkıntılı. Ben şimdi vereceğim, adam arkamdan sövecek. Kimsenin hakkına girmek istemedim. O yüzden diyorum ki yani kalsın 2000 lira benden gitsin yani, ne yapayım. Yani yapacak bir şey yok. Bu şekilde versem verirdim. Yeni telefon alırdım yani. Yani o yüzden yeni bir telefona ihtiyacım var. Bu sıkıntılı şu anda. Biraz zor çekiyorum. Telefon bataryası ısınıyor. Şarjı çabuk bitiyor. Kamera kaydını kapatıyor. Bir şeyler var yani, sıkıntılı yani telefon. O yüzden bayağı zorlanıyorum. Şimdi gezide vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorum. Bir bakıyorsun akşam 7-8 olmuş. Yemek ye saat 9 olmuş. Edit yapmak gerçekten çok zor oluyor. Bazen yemek yemeden edite geçiyorum aç karnına. Sırf bir video atabilmek için. Onun için hani videoları beğenirseniz ben de emeklerimin boşa gitmediğini anlayacağım. Bu arada beğenenlerin ve yorum yapanların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Neyse ben vakit kaybetmeden yola çıkayım. Yolda tekrar görüşürüz.